Rakibi tebrik ederim. Güzel mücadele ettiler. İyi koştular. Tatlı sert bir oyun maçta hakimdi. Biz bugün ideale yakın bir kadroyla sahada yerimizi aldık. Herkes mevkisinde elinden geleni yapmaya çalıştı. Bunda da başarılı olduğumuz söylenebilir. Skordan da anlaşılacağı üzere 3-0 gibi bir skorla net şekilde kazanmasını bildik. Takım arkadaşlarımın hepsini kutluyorum. Güzel mücadele ettiler. Rakibe de ilerleyen maçlarda başarılar dilerim. Sözü Mert'e bırakıyorum.
Mert, biraz çalışmışsınız maça gibi geldi bana. Sen neler söylemek istiyorsun?
Yani şimdi öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Önceki röportajda ben yoktum, abim vardı. Şimdi de var ama röportajda şöyle bir şey söylemişti. Öncesinde şunu söyleyeyim. Biz maça 6 kişi başladık. Bizim bir tane forvetimiz vardı. O gelmemişti. Ve çoğu daha takım yeni başlamıştı. Lige yeni başlamıştı. Ve ezici bir mağlubiyet yaşadık. Onun için bu maçı bekliyorduk açıkçası. Abim de o zaman şöyle bir komik bir röportaj vermişti. İşte <laughs> ülkemize sokuyorlar böyle Suriyelileri. Ondan sonra böyle bizi, tabii şaka niyetine, hepsi bizim kardeşimiz.
Dostlar, hepsi kardeşlerimiz.
Sait olsun falan hepsini severiz. Makarasını yapmıştı. Ve <laughs> o röportajdan sonra herkes de gülmüştü. Şunu ben açıklamak istiyorum. Biz BARCA City'yiz. 9 yıldan beri bu ligde oynuyoruz. Ben hiçbir zaman böyle iddialı konuşmadım. Her zaman abim gerekeni söyledi zaten. Ama herkes bu aralar abimin üstüne çok geliyor. Tekrar söylüyorum. Yok işte biz bu takımla alırsak yeneriz. Üzeyir abi var. Benim abimdir. Oynadım. Çok da severim. Ama bu benim öz abim. Ona da itibaren şöyle söylüyor. Biz playoff'ta Barça City'yi rakip görmüyoruz diye. Ona hatırlatırım. Üzeyir abiye de buradan severek söylüyorum. YouTube'u açıp BARCA City Novi Blue maçını açarsa 1000'den fazla izlenme. 6-1'den 7-7'ye son dakika kalecimizin golüyle finale çıkmış takımız. Yani biz çok 2-3 final görmüş ama o Antalya biletini bir türlü alamadık. Sercan abi de başta açıkladı. Çok hastamız oldu. King Osman abi de bizim abilerimiz. Hepsini severiz. Onlarla bir türlü maç alamadık. Yakın zamanda onlarla da alacağız. Sercan abi taş düşürdü. Apo'mun bileği sakat. Abim sakat.
Çok şey var, çok şey.
Çok sakatlarımız, çok sorunlarımız vardı. Sinan abi de bunu biliyor zaten. Tekrar söylüyorum, her iki takımın da ayağına sağlık. Bayfındık'tan da öcümüzü aldık. Gol atamamıştık. Gol yemedik.
Evet, ölçüleri de rövanş diyelim.
Şimdi bana gelelim.
Ha, rövanş diyelim. Bundan sonra playoff'a gelelim.
Evet.
Sözü abime bırakarak herkesin ayağına sağlık tekrardan diyorum.
Şimdi öncelikle kardeşimiz sakatlanmıştı. Bundan bir önceki Bayfındık maçında sakatlanmıştı. Bu maça kadar kendisini yetiştirdik, soktuk. Dedik ki kardeşim gol yemeyeceksin. Gol yersen bozuşuruz. Görevini de layığıyla yaptı kardeşim, sağ olsun.
Evet.
Bundan sonra kardeşim de sağlıklı olduğu sürece zaten kalemizde olacak. Tunağan kalecimiz de bizim ikinci kalecimizdir her zaman. O da bizim kardeşimizdir. Altyapımızdan yeni yetişen oyuncularımız var. Biz biliyorsunuz 6-7 yıldır, belki de 2012 yılından beri Rakipbul'dayız yani. Adana Ligi'ne geldiğinden beri BARCA City takımı olarak Rakipbul'dayız.
Altyapıdan oyuncularımız var.
Saat 1 oldu ya.
Altyapıdan oyuncularımız var. Kendilerini geliştiriyoruz, ediyoruz. Her türlü BARCA City olarak şampiyonluğa adayız. Finale adayız. Yani şimdi Zeki Usta, Üzeyir abi yanlış anlamasın. Biz karşılarına gerçekten çok eksik çıktık. Çok eksik çıktık. Ben sakat oynadım. Bir oyuncumuz gelmedi. Problemler oldu. Biz takım ruhumuz tam olduğu sürece, takım ruhumuz çok güçlü olduğu sürece finallerde de zaten Navy Blue maçlarında herkes bilir. En kralını da yeneriz. En kralına da geliriz. Sıkıntı yok.
Tamam Kadir, tebrik ederim.
Biz öyle kafa kesmeyiz. Ama kaleye sokarız. Bu kadar.
Başarılar.
Eyvallah.